Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu gördüğünüz harita sıradan bir metropol bölgesine ait gibi görünebilir. Ancak burası dünyada görebileceğiniz en ilginç ve belki de en tuhaf şehir ikililerinden biri. Bir nehir iki şehri birbirinden ayırıyor. Aralarındaki mesafe yalnızca 600 metre ama kültür, mimari ve insanların kökenleri açısından aralarında adeta bir dünya var. Nehirin kuzeyinde yaklaşık 241 bin kişinin yaşadığı Rusya'nın Blagoveshchensk kenti bulunuyor. Burada yaşayanların %97'si etnik olarak beyaz ya da Avrupalı kökenli. Güneyde ise Çin'in Heihe kenti var. Nüfusu yaklaşık 224 bin ve %99'u Doğu Asya kökenli. Yani dünyanın en keskin etnik ayrımlarından biri bu nehrin iki yakasında yaşanıyor. Bu iki şehir Amur Nehri ile ayrılıyor. Amur dünyanın en uzun 10 nehrinden biri olmasına rağmen neredeyse tüm uzunluğu boyunca ıssız ve zorlu bölgelerden geçiyor. Blagoveshchensk ve Heihe bu sınır hattında dikkate değer büyüklükteki tengo yerleşimler. Peki bu keskin ayrım nasıl oluştu? 17. yüzyılda bölge hem Çin'in Qing Hanedanı hem de Rus Çarlığı tarafından keşfedilmeye başlandı. 1909'daki Nerchinsk Anlaşması ile bölgenin çoğu Çin kontrolüne geçti. Yüzyıllar boyunca nüfus azdı. Ancak 19. yüzyılda Qing İmparatorluğu zayıflayınca Rusya fırsatı değerlendirdi. 1858 ve 1860'da imzalanan anlaşmalarla Çin, Amur Nehri'nin kuzeyindeki devasa toprakları Rusya'ya bırakmak zorunda kaldı. Blagoveshchensk'in kaderini belirleyen olay ise 1900'deki Boxer ayaklanması sırasında yaşandı. Rus yetkililer şehirde yaşayan binlerce etnik Çinliyi sadakatsizlik şüphesiyle zorla nehre sürdü. Binlercesi boğularak ya da vurularak hayatını kaybetti. Bu katliam kuzey yakadaki Çinli nüfusun neredeyse tamamen yok olmasına yol açtı. 20. yüzyıl boyunca iki ülke ilişkileri dalgalandı. Sovyetler Birliği ve Çin 1960'larda düşman oldu. Sınır tamamen kapatıldı. Bu izolasyon iki şehrin farklı kültürel ve demografik yollar izlemesini pekiştirdi. 1980'de Çin, Heihe'yi resmi olarak şehir ilan etti ve geliştirmeye başladı. 1989'da sınır yeniden açıldı, ticaret canlandı ama arada hala köprü yoktu. Ta ki 2020'ye kadar 342 milyon dolara mal olan 1 kilometrelik ilk köprü tamamlandı. Pandemi nedeniyle açılışı ertelense de 2022'de yük taşımacılığı başladı. 2025 başında ise araç trafiğine açıldı. Artık iki şehir arasında yıl boyunca geçiş mümkün. Bugün Heihe ışıl ışıl modern bir Çin şehri görünümünde. Blagoveshchensk ise tipik bir post-Sovyet kenti gibi. Ancak iki şehir arasındaki uçurum sadece mimaride değil. Rusya'nın uzak doğusunun nüfusu azalırken karşı kıyıdaki Çin bölgeleri milyonlarca insanla dolup taşıyor. Bu devasa nüfus farkı Rusya için hala jeopolitik bir endişe kaynağı. Tarih, coğrafya ve siyaset. Tüm bu unsurlar Blagoveshchensk Ile Heihe'yi dünyadaki en keskin sınır geçişlerinden birine dönüştürdü. Bugün köprüyü geçtiğinizde sadece birkaç dakikada adeta başka bir evrene ışınlanmış gibi hissediyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.